Nerelisin abicim sen?
Suriye. Suriye.
Ne yapıyorsunuz burada?
İnek var burada.
İnek mi güdüyorsunuz? Siz mi yapıyorsunuz bunu?
Evet.
Bravo lan. Sen niye mutsuzsun?
Ha?
Gül bakayım. <laughs>
<laughs>
Kardeş misiniz siz?
Evet. Evet.
Başka kardeşiniz var mı?
Var.
Gözlerin çok güzel. Senin de. Maşallah. Dikkat edin, tamam mı? Bak kuyu falan olur, düşersiniz. Allah korusun.
Yola da çıkmayın.
Tamam mı? Yola çıkmayın, arabalar falan.
Hmm.
Tamam mı? Kardeşine anlat, anlamadı o.
Acil ما من من ماكينة جت تبصق موت. ما أروح الطريق.
Ne diyor?
Suyu yolda gitmem.
Tamam. Bir dahaki gelişimizde size hediye getireceğiz, tamam mı? İstediğiniz hediyeyi.
Tamam. Bir tane kedi, bir tane köpek.
Tamam. Hangisinden bulabilirsek, tamam mı?
Tamam.
Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay edin bakalım. Neydi kardeşin adı? Adı ne kardeşinin?
Acil.
Acı.
Ben Hüseyin.
Hüseyin. Bu da Hüseyin bak. Acı. Kendine iyi bak. Bay bay.